Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, beni ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama bugün sizlerle birlikte bakın markayı görüyorsunuz. Bu markanın adını bilmiyorum ama bu markadan aldığım şeyleri göstereceğim. Ama çok güzeller. Ben aşırı beğendim. Köpeğime de herhangi bir şey aldım zaten. Ama sanırım burası artık kapandı yani, bilmiyorum tam olarak. Ben gittiğimde bir beş ay sonra falan açılacak gibiydi. Ben beş ay sonradan aldım bunları. Neyse. O zaman başlayalım. Bir tane köpeğime suluk aldım. Bunu ayrıca da köpeğim de kullanabiliyor. Yani başka köpekler varsa köpek başka köpeklere de bir kaba doldurup bunları da verebiliyorsunuz. Zaten yani amacı bu. Amacı bu. Neyse. Bu şeyin içindeki su kirlenmiş. Bu yüzden ben bunu yani bilmiyorum nasıl çıkaracağım bilmiyorum. O yüzden teyzem eve gelince o yapacak. Neyse. Az bir şey aldım ama yani ilerleyen bölümlerde daha çok alabilirim. Bilmiyorum şu anlık. Yani e, daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Takip etmeyi, abone olmayı. Bu arada Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi sakın unutmayın. Ee, YouTube'dan da abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bakın arkadaşlar yirmi abone olduk bile. Bakın ben buna seviniyorum. Millet iki bin oldu diye seviniyor. Ben yirmi oldum. yirmi abone oldum diye seviniyorum. Gerçekten. Ne biçim bir iştir bu. Neyse. Size böyle bir toka var. Bakın göstereyim. Böyle. Beyaz renk yani şey renginde. Beyaz sanırım ya. Evet, beyaz. Şu beyaz gibi. Buna ben saçımın kahküllerime bazı yerlere gittiğim zaman önüne gözüme giriyorlar. Ve ben de tutturma amacı yani amaçlı kullanacağım. Kullanacağım. Ondan bir tane daha var öbür kahkülümü sabitlemek için. Biliyorsunuz ki ben kahküllerimi böyle yandan ayırıyorum. Böyle daha tatlı ve daha şirin oluyorum. O yüzden yani iki tane aldım. Bir tane de böyle bakın böyle toka var. Ama bununla ben yani genel olarak zaten saçımı toplayacağım. Ama bazen de başka yerlerde böyle saçım mı dağıldı. Hemen yani direkt toplamak için de işime yarar. Sırada böyle bir gözlüğümüz var. Bakın nasıl neye kadar gözüküyor bilmiyorum ama gözlüğüm var. Gözlük aldım bir tane.
Tabii ki ama güzel bir gözlük ama yani birazcık sade. Bana uygun değil ama olsun. Çok da güzeller. Yani e, şu an başka bir şey yok. Ama şimdi ben bir daha gideceğim oraya. Çünkü bir tane eksiğim vardı. Onu unutmuşum. Onu almaya bir daha gideceğim. Belki oradan gene bir şeyler bulurum. Videoya çekerim. Bilmiyorum artık. Neyse görüşürüz. Yani siz bir videoyu durduracağım. Siz bir bekleyin. Ben oraya gidip geleyim. Hemen videoyu başlatırım. Evet, gidip geldim. Bayağı uzun sürdü. Yoruldum. Çok yoruldum ve terledim. Klimanın başına geçecektim ve tabletin burada olduğunu hatırladım. Bu yüzden kameraya da video çekeceğim. Yani şu an videoyu başlattım, görüyorsunuz ki. Zaten neyse. Tekrar geldim. Bunları da birleştirirsek yani bayağı eşyam olacak ama. Neyse. Böyle bir tane şey aldım. Bilirsiniz düğünlerde veriliyor. Ama ben bunu orada buldum. Daha orijinaliymiş sanırım. Mavisiyle yeşilini aldım. Ama çok güzeller. Ben seviyorum böyle şeyleri arkadaşlar. Neyse. Başka neyim var? Başka şöyle küpelerim var ama küpe aldım. Bakın. Papatyalı bu şekilde. Çok güzeller. Bunları da kesinlikle takacağım. Ama şu an değil. Şu an takamam zaten. Ama bir yere gittiğim zaman mutlaka. Arkadaşlar bu tokaların grisini buldum ve aldım. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim. Küçük bir videoyu böldüm. Kusura bakmayın. Ama arkadaşlar bu tokaların grisini buldum. Gerçekten çok mutluyum. Anneannem bir şey getirdi bir dakika. Ben şunu bir de yapayım, ne yaptıysa artık. Görüşürüz. Evet, küçük bir sıkıntı olduğu için devam ediyorum. Neyse. Arkadaşlar bunun grisini buldum ve dedim ki beyaz var, neden grisi yok dedim ve aldım. Neyse. Sonra tokalardan devam ediyorum. Yani zaten full toka var. Böyle bir şey aldım. Bakın nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama arkası kapatırsan hiç görmezsiniz bence. İşte böyle açılıp kapanan böyle şekilli tokalardan aldım. Ee, çok az para tuttu ama ben pahalı diye düşünüyordum ama yani az tuttu. yüz elli mi yüz elli beş mi falan öyle bir şeydi sanırım. Neyse hatırlamıyorum işte. Böyle bakın, böyle bir tokam var. Bu da çok güzel. Buradan açılıp kapanabiliyor.
Neyse. Son olarak bir de böyle tokalar buldum. Bunları aldım. Ee, açık mavi, pembe, siyah, beyaz ve şey var. Yeşil. Şimdi arkadaşlar, yani şimdi değil ama doğum günümde bu tokalardan kullanacağım. Siyahla beyazı, çünkü ben doğum günümde Venüs'te olacağım. Yani neyse. Bunu da koydum kenara ve alışverişimiz bitti. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesini ister, istiyorsanız yorumlara yazın ve kanalıma dediğim gibi abone olup Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Kanalımdan da bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.